Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Kargo'nun Fanus adlı parçasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu video sizlere bir şey katarsa videoyu şimdiden beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmayalım, parçanın girişini sizlere bir kere çalmak istiyorum. Bu introda kullandığımız arpej yürüyüşünü parçanın genelinde kullanacağız. O yüzden bu kısmı dikkatli bir şekilde izleyin. Parçanın geri kalanında çünkü bunu tekrarlamayacağım. Parçanın girişini şu şekilde çalıyoruz. Şimdi parçanın başlangıcında re minör basar gibi parmakları yerleştirmemiz gerekiyor. Ancak parmakları biraz farklı bir şekilde yerleştireceğiz. Şöyle başlıyoruz. Si teli üç, yüzük parmağım, sol teli iki, işaret parmağım. Burada La ve Re tellerini, daha doğrusu La ve Re seslerini kullanıyorum. Şimdi arpejim Re teli boştan başlayacak. Ardından sırasıyla işaret ve yüzüğü ilk aşamada değiştirmeyeceğim. Buradaki amacım bas sesi değiştirerek yürüyüşü elde etmek olacak. İlk pozisyonda Re telini boş kullanacağım. Ardından R üç kullanacağım. Sonra La üçü kullanacağım. Sonrasında ise La biri kullanacağım. Şimdi ilk pozisyon şu. İkincisinde yüzük e, orta parmağımı R üçe Fa'ya koyuyorum. Bir sonraki kalıp ortayı bir yukarı kaldırıyorum. Do'dayım. Şimdi orta ile işaret parmağım yer değiştiriyor. Si bemole geçiyorum. Si bemole geldiğimde arpejim değişik. Yaptıktan sonra do'ya tekrar dönüyorum. Burada işaret parmağımı sol ikiye koyuyorum tekrardan. Dönüşte işaret parmağımı kaldıracağım. Sol telini boş tınlatıyorum. Şimdi yavaşça bu dört kalıbı birleştirelim ve pardon. Buradaki kalıp parçanın girişinde tam dört tur arka arkaya çalınıyor. Son ikisinde lead yürüyüşümüz başlayacak. Buradaki yürüyüşü lütfen unutmayın çünkü parçanın geri kalanında aynısını kullanacağız. Ve lead melodisi parçanın sonundaki solo hariç lead yürüyüş yapılırken arkadan eşlik eden ritim gitarının yaptığı arpej sürekli bu olacak. O yüzden orayı tekrardan anlatmayacağım. Şimdi lead kısmına bakalım. İlk cümlemiz şu şekilde ilerliyor.
Buradaki figür parçanın ilerleyen aşamalarında aynı şekilde karşımıza çıkacak. Biraz farklı farklılıklar ekleyerek değişik kalıplarını da kullanacağız. Oldukça kolay. Sol teli beşten yediye slide ile başlıyoruz. En alt tel beş altı hammer on. Ardından beş vibrato. Birleştirirsek bir kere daha. Girişte bunu iki kez çalıyoruz. Ardından belirsiz bir yerden Si telinde sekize geliyoruz ve kullandığım, yapacağım cümle şu. Buraya kadar bir hepsini birleştirelim. Başlangıçtakini tekrarlıyorum. Şimdi belirsiz bir yerden Si telinde on üçe slide ile gideceğim ve şunu çalmam gerekli. Yavaşça tekrarlıyorum burayı. Böylelikle ilk solomuzu burada bitirmiş oluyoruz. Ardından aklımda sözleriyle beraber ritim atacağımız yer başlıyor. Burayı kesik kesik çalacağız. Bir kere baştan sona çalayım. Ardından akor sıralamasını anlatacağım. Şöyle başlıyoruz buraya da. Şimdi buradaki akor sıralamam iki tur olarak ilerliyor. İlk sıralama re minör, ardından do majör, sol minör, si bemol majör, do majör. İlk sıralamam bu. İkincisi re minör, do majör, sol minör, si bemol majör, do majör. Şimdi ritim kalıbım vur çek vur çek. Vurlar dead note, vur çek vur çek vur. Şimdi vur çeki bir tur kabul edersek ilk aşamada Re'de altı tane çalacağım. İkisini burada sol minöre aktarıyorum. İlk turum şu. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptıktan sonra yedi, sekiz olarak ilerliyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ardından Do dört, Si bemol iki. İlk tur bu. İkinci tur Re dört, Do dört, Sol dört, Si iki, Do iki. üç, dört, dört, dört şeklinde buradaki ritim kalıbını tamamlıyoruz. Parçanın genelinde zaten bu ritim sürekli olarak atılıyor. Ardından ikinci lead geliyor. İlkine çok benziyor. Birazcık farklılık var. Lead'in arkasında şu melodinin döndüğünden bahsetmiştim. Şu arpeji kullanıyoruz burada. Bu kısmı unuttuysanız parçanın başına geri dönebilirsiniz. Şimdi bu arpej yürüyüşünün üstüne atılan ikinci lead yürüyüşü de şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlkine göre daha kısa, bir kere çalıp bırakıyoruz. Girişim aynı. Bir kere daha. Ardından buraya kadar aslında önceki aşamalarda çalmıştık. Şimdi eklemem gereken yer sol telinde şu. yedi yedi beş yedi, bir tane daha yediye vurabilirsiniz ya da vurmadan direkt ona slide ile kayabilirsiniz. Bir kere daha birleştireceğim. Pardon. Şimdi altmışlardan kalma melodi sözüyle beraber yapmamız gereken bir arpej yürüyüşü var. Buradaki arpej yürüyüşü altmışlardan kalma, yetmişlerden, seksenlerden, yani parçanın genelinde bu söz grubunun kullanıldığı yerde sürekli olarak aynısı çalınıyor. Çok basit. Orayı da bir kere çalacağım, ardından göstereceğim. Şöyle başlıyoruz orayı da. En son si bemol ve do power chord'da dört sayarak bitiriyorum. Şimdi buradaki kalıbı çalarken yüzük parmağımla R beşe yani sol notasına slide ile geliyorum. Ardından arpejim şu, yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Kaydık. Buradaki tek oyun aslında serçe parmağın en alt beşe la'ya oturup geri kalkması. İlk cümle. Bu sefer sole işaret parmağımla kayacağım R beşe. Uygulamam gereken ikinci yürüyüş ise Birinciyi tekrarlıyorum, ardından dört si bemol, dört do. Şimdi buradaki kalıbı bir kere yavaşça birleştirmek istiyorum. Bana eşlik edebilirsiniz. Ardından sana ait tüm kalbim sözleriyle beraber parçanın nakaratı başlıyor. Nakaratta parçanın girişinde arpejimizi aynen uygulayacağız. Yani Re pozisyonundan başlayacağım. Kök ses sırasıyla Re, Fa, Do, Si bemol olarak değişecek. Aynı arpeji kullanacağız. Hiçbir değişiklik yok. dört tam tur arka arkaya çalmamız gerekli. Son ikisinde girişinde birinci lead'de attığımız yürüyüşün aynısını çalacağız. Şimdi örnek olması adına bir kere hatırlatmak için çalıyorum. Lead'in arkasında, daha doğrusu sana ait tüm kalbim sözlerinin arkasında dönen yürüyüş şu. Şu arpej. Bunu çaldıktan sonra son ikisinde başlangıçta attığımız soloyu çalmamız gerekiyor. O da şu şekildeydi. Ardından hayaller buluşur sözleriyle beraber tekrar kesik kesik ritim atmaya geçiyoruz. Aynı sıralama, hiçbir şey değişmiyor. Aynısını çalıyoruz. Sonrasında bu sefer yetmişlerden kalma melodi sözleri devreye giriyor. Burada slide'lı arpejimizi kullanıyorduk. Her şey buraya kadar aynı sırayla çalınıyor. Şimdi geldik solo partına. Soloya geçmeden önce solonun arkasında yapılan yürüyüşü bir kere çalmak istiyorum sizlere. Ardından soloyu detaylı bir şekilde anlatacağım. Oldukça kolay zaten. Solonun arkasında yapmanız gereken ritim gitar yürüyüşü şu şekilde.
Burası birkaç tur arka arkaya çalınıyor. Şimdi figüre şöyle başlıyoruz. La telinde beşinci perde yüzük parmağımla slide ile geliyorum. İlk cümlem şu. Figürün çoğu aslında la telinde gerçekleşiyor. beş, üç, beş, üç, beş, üç, beş. En son cümleyi Re teli üç fa'da bitiriyorum. Ardından aynısını çalacağım. Bu sefer fa yerine beş ile sol'de bitireceğim. İkisini arka arkaya çaldığımda şöyle duyuluyor. Birinciyi tekrarlıyorum. Ardından re teline geçiyorum. Şunu çalıyorum. Pardon. İlk dördünü bir arka arkaya alalım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta kalıba tekrardan girmeniz lazım. Kalıba normalde beşten giriyorduk. Dikkat ederseniz beşte bitti. Şöyle yapıyorsunuz. İkinci kalıp bitirdiğiniz noktada beşi uzatıyorsunuz. Tekrardan beş basmak yerine figüre buradan devam ediyorsunuz. Yani şöyle duyuluyor. Şeklinde buradaki yürüyüşü yapabilirsiniz. Şimdi soloyu ikiye ayırarak anlatacağım sizlere. Solonun ilk partı şu şekilde ilerliyor. Bir kere çalmak istiyorum. Oldukça kolay. İlk çalmamız gereken yürüyüş bu. Si teli on beşe yüzük parmağımla slide ile geliyorum. Agresif bir vibrato uyguluyorum sonra. Ardından şunu çalıyorum. En alt tel on beş on üç on beş on üç pull off. Üst tel on beş on üç on beş. Birleştirirsek. Ardından dörtlü basacağım. Burada Re, sol, Re ve sol tellerinde yedi, ardından onu kullanıyorum. İsterseniz slide, isterseniz böyle çalabilirsiniz ya da şu şekilde çalabilirsiniz. Burayı slide ile geçmeniz daha iyi olabilir. Çünkü bir sonraki figürde sol teli on ikide bend kullanacağız. Hani pozisyona daha yakın olmanızı sağlayacaktır. Birleştirirsek Yaptıktan sonra sol teli on iki full bend. Sol on iki full bend yaptığımda serçe parmağımı Si telinde on üçte kullanıyorum. Ardından on iki de yukarıdayken vurup aşağı doğru indireceğim. İndirdikten sonra ona pull off yapmam gerekiyor. Ardından şu ezgiyi kurmam lazım. Aslında e, ritim gitar şunu yapıyor ya. Burada biz aynısını lead olarak atacağız. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi baştan sona kadar solonun ilk kısmını bir yavaşça birleştirelim. Şimdi solonun ikinci cümlesini birleştirmek istiyorum. İkinci partta şu şekilde çalınıyor. Solonun ikinci kısmında fazla delay var. Ben şu anda delay açmadım ancak yaptığınız figürler arkadan e, tekrar ettiği için daha kalabalık duyulacaktır. Benimki çok daha yalın duyuluyor şu anda. Şöyle giriyoruz ikinci parta. Re teli yedi on işaret parmağımla slide. Aynı tel on iki. Bir alt tel on iki, iki tane full bend. Salıp ona pull off yapıp parçanın kök sesi olan Re'ye dönüyorum. Yani ilk cümlem bir kez daha. İkincisi şu şekilde ilerliyor. Sol teli on on iki hammer on. İki tane on iki full bend. Aşağı indir. Ona pull off. Kök ses Re yine. İkisini bir arka arkaya yavaş çalalım. Pardon. Ardından Si teli şu yürüyüş yapmam lazım. on üç, on beş, on beş. Ardından on üçe bare basıyorum. İki tele birden vuruyorum. Üst tel on üç yani Si teli on üç, ardından on beş, on beş birleştirirsek bir kere daha. En son on beşe vurduğumda agresif bir şekilde bir bölü dörtlük bendlerle vibrato uyguluyorum aslında. Tekrar.
Burası uzuyor. Son figür. En alt mi teli on beş full bend. Geri sal, on üçe pull off, tekrar on beş vibrato ve gitarın volümünü burada kapayabilirsiniz. Arkadan tekrardan arpej devam edecek çünkü şuna dönüyor. Burada seksenlerden kalma sözleriyle beraber tekrar aynı arpeje dönmeniz gerekecek. Şöyle bitiriyorduk. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Biliyorsunuz ki en kısa sürede sizlerle iletişime geçiyorum. Eğer bu video sizlere bir şey kattıysa videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.